Merhaba sevgili dostlar, bugün sizler için 2021 model Opel Mokka GT Line'ı inceleyeceğiz. Arkadaşlar, aracı incelemeden önce ilk başta kilosundan bahsetmek istiyorum. Yaklaşık doluluk paketine göre, motor seçeneğine göre 1300 kiloya kadar çıkıyor. 1250 ile 1300 kilo aralığında. Opel'in en çok övündüğü Opel'in Matrix LED teknolojisine sahip farları var arkadaşlar. Karşı taraftaki insanların gözünü almayacak, ışık parlamalarını kesecek şekilde ve çok iyi aydınlatıyor. Onun haricinde aracımız GT Line olduğu için ön kaputumuz, tavanımız, yan tarafta da yan çıtalarımızı göstereceğiz. Onlar komple siyah. Bunları renk değişikliği de yapabiliyorsunuz. Tabi burası da GT Line'da ve normal donanım bas paketinde de aynı bu siyahlığı alabiliyorsunuz. Ve gayet şık duruyor, gayet havalı ve spor duruyor arabamız. Önlerde yine krom var. Tampon kısmına geçecek olursak arkadaşlar, yine bu alt ızgaralarında aynı Renault Captur gibi ve Renault Clio gibi alt çıtalarını girintili çıkıntılı yapmışlar ve çok güzel, çok şık duruyor. Yine alt renginde grimsi yine bir kaplama var. Yine önlerde park sensörü var ve 180 derecelik geri dönüş kamerası var arkadaşlar bu arabada. Özellikle benim ilgimi çeken bir konu ise sis farları. Sis farları normalde bu zamana kadar test ettiğimiz arabaların çoğunda sarı olur, normal far. Bunlarda da beyaz led kullanmışlar. Bence bu güzel bir detay. Aracımız arkadaşlar GT Line olduğu için demiştim zaten, ön tarafta tavanımız siyah ve bu yan taraftaki çıtalar arkadaşlar, çıtada değil daha doğrusu, arabanın kasası kırmızı ve bunu farklı kombinasyonlarla, farklı renklerle alabiliyorsunuz. Yine aynanın arkasında olduğu gibi. Yine yan taraflarımız bu kısımlar, bölmeler yine siyah, piyano black. Yine bu orta direklerimiz de yine piyano black. GT Line'a özel arkadaşlar. Onun haricinde yine üstteki kombineyle tamamlamak için jantlarımızı da yine ufak şeritler halinde kırmızı şerit çekmişler. Bant mı diyeyim, şerit mi diyeyim ama boya değil arkadaşlar. Ellediğinizde bir tırtık geliyor. 18 inç jantlarımız var. 215 55. Frenlerimiz, disklerimiz yeterince büyük. Aracın kilosuna göre ve motoruna göre yeterli bir boyuta sahip.
Aracımız bir su havasında olduğu için yine buradaki dodikler biraz daha genişletilmiş, büyütülmüş. Siyah kalın bir dodiğimiz var. Yine kapıların altındaki çıtalarsa hem şık gözüküyor. Onun haricinde de kapınızı sağa sola vurmanızı engelliyor. Çünkü yan taraftan baktığınız vakit tam bu kısımda biraz çıkıntı var. Bu da tabii güzel bir şey. Aracımızın arkasını anlatmadan önce şunu demek istiyorum. Şahsi fikrim ve görüşüm. Arka tarafı önünde olduğu gibi çok şık, çok modern ve çok spor duruyor. İlk olaraksa yine bagajımızın üstünde bir spoiler'ı var. Bir de bu gözüken farlar da stoplarımız da arkadaşlar bu arada led. Bunlar da tek tek led. Sade bir far içinde değil. Bu da güzel bir detay. Onun haricinde yine arka stop lambalarımız sinyalinden tut geri vitesine kadar komple led ve çok şık, çok spor durunuyor. Yine Opel Mokka yazısını böyle ayrı ayrı koydukları için biraz daha sportif hava katmış. Öbürlerinde farkındaysanız biraz yakındı birbirlerine harfler. Ama şu anda arkasındaki yazı formu da çok güzel. Ablem de çok güzel duruyor. Ve arka tamponları da yine önünde olduğu gibi yan taraflarında yine reflektörlerimiz var. Arka tampon alt kısımlarımız ise yine yanları biraz daha yere yakın ve arka orta kısmı biraz daha içe doğru yükseltilmiş arkadaşlar. Bu da offroad yapacakları ufaktan da olsa bu aracın yapacağına inanıyorum. Güzel bir durum. Yine arkada da sis stoplarımız var. Tampon tam alt kısmında, ortada, üstte, tepede olduğu gibi yine park sensörlerimiz ise 5 adet sağlı sollu, ortada 2 tane olmak üzere yine yerleştirilmiş. Ve güzel gözüken bir durum ise çift egzoz çıkışı olması. Bu benim genelde hoşuma gidiyor bu tarz araçlarda. Bu araçta beni en çok hayal kırıklığına uğratan ise bagajımız arkadaşlar. 350 litreye yakın bir bagajımız var aracımızın. Arka koltuklarımız yatıyor. Yükleme işimiz biraz yüksek, yüksek ve derin değil. Yani şuradan itibaren bakarsanız ben işin gerçeği bagajı pek beğenmedim. Hani yükleme alanı durumundan. Onun haricinde buraları siz yine plastikle kapatılmış ve kapama kolu da arkadaşlar burada. Yine ekstradan basitçe kapayabileceğiniz bir şekilde. Aracımızın arkasından bahsetmek gerekirse aynı Citroen C4'te olduğu gibi PSA grubunda bu tarafı giriş eşiği arkadaşlar işin gerçeği bayağı bir dar, bayağı bir basık. Onun haricinde diz mesafesi güzel. Bindikten sonra baş mesafesi de güzel. Bir parmak kadar, 5 parmak kadar bir boşluğumuz var. Yine ortadaki şaft tünelimiz bayağı bir yüksek. Yani burada üçüncü kişinin ben rahatça oturabileceğini zannetmiyorum. Arkası zaten birazcık dar. Ve diğer güzel bir özellik ise şöyle göstermek istiyorum. İki tane USB girişi var.
2 USB sağlı sollu 2 USB girişi var. Bu da bence güzel bir detay. Çünkü bazı araçlarda hala sene 2021 oldu arkadaşlar. Hala yok. Aracımızın önüne geçecek olur isek yine aynı kelimeyi diyorum. Citroen C4'teki yine biraz biniş zorluğu var. İnişinizde bir problem yok ama binişinizde şurasının alt kısmının yüksek olmasından dolayı binerken biraz bir zorluk çekiyorsunuz. Yine kapı gözlerine bakacak olursak burada rahatlıkla 1 litre bir su şişesi koyabilirsiniz. Üst taraflar arkadaşlar bildiğiniz sert plastik. Buralar deri görünümde ama kalitesi güzel gözüküyor. Böyle ellerken ele güzel geliyor. Yine alt kısmı da aynı şekilde, şu alt bölümünden itibaren yine plastik kısım başlıyor. Sadece şurası ile şu orta bölümü deri. Ve yan tarafında dikkatimi çeken GT Line olduğu için buralara karbon yapılmış. Yani karbon Schwarz gibi. Ön tarafına, iç tasarımına geçecek olursak bundan sonra tüm Opel'lerde karşılaşacağımız Pure Panel teknolojisine sahip bu araç arkadaşlar. Yani bundan sonraki gelecek tüm arabaların, tüm Opel'lerin, tüm modellerin büyük ihtimal aynı tasarım olacak. Aynı tasarım çizgisine sahip olacak. Ön panelimiz ise 12 inçlik büyük, bayağı bir büyük ve kaliteli gözüken bir ekranımıza sahip. Yine navigasyon kısmımız, multimedya kısmımız yine büyük ve dokunmatik hassasiyeti de çok güzel ama geçişlerini o kadar çok beğenmedim. Yani dokunmatiği iyi hemen alıyor ama biraz ağırlık var. Bunu da söylemek istiyorum. Aracımız GT Line olduğu için ön ızgaraların, ön havalandırma yerlerinin buraları kırmızı oluyor. Yani arkadaşlar tüm modellerinde bu yok. Yine bu ön tarafların da yine aynı şeklinde. Bu sadece yani GT Line'a özel. Yine telefon görüşmelerimizi, ses açma kapama, tabi bunları hepsini hem dokunmatik ekranımızdan hem de tuş vasıtasıyla hepsiyle gerçekleştirebiliyoruz. Alt klima paneli ise yine manuel olarak ve otomatik tabi klima da var. Manuel olarak kendiniz de ayarlayabiliyorsunuz. Yine buralar piyano black. Orta konsol kısmına geçecek olursak ortası yine piyano black, gayet şık gözüküyor ama belki kameradan da gözüküyordur arkadaşlar. Şuraları hatta tutayım, kameradan da gözüküyor. Buralarda acayip derecede parmak izi bırakıyor. Her dokunduğunuz iz kalıyor burada. Ve şerit takip asistanımız var. Yaya algılayıcı asistanımız var yine. Aynı PSA grubunda olduğu gibi vites geçişlerimiz tuş vasıtasıyla biraz sert bastırırsanız ileri ve geri. Şu anda N'de, şu anda R'de ve şu anda da parkalara, bunu da söylemek istiyorum. Parka geçmek için arkadaşlar tuşa basmanız lazım. Şu tuşumuzu da gösterelim abi. Parka geçmek için mecburen basmanız lazım tuşa. Kamera, arka görüş kamerası şöyle demek istiyorum. Belki fiyat aralığına göre bakarsak da beni çok mutlu etmedi. Bir daha göstereyim sizler için.
Yani gözüküyor ama böyle net değil. Arkadaki arabayı bilene tam seçemiyorsunuz. Ve aracımızın bardaklığı normalde bir bardak şeklinde tasarlanmış ama ikinci bardağı da koyabilirsiniz. Su olur, su şişesi, kahve olur. Her şeyi buraya koyabilirsiniz. Yani sığma alanı olarak gayet güzel. Ve orta konsolumuzdaki kolçağımız ise ileri geri rahat bir şekilde gidiyor ve yine şu şekilde açılabiliyor. İçine ne koyabilirsiniz? Çok büyük bir derin bir gözü yok ama yine olması bile ne güzel. Ve torpido. Torpidomuz aynı, yine diyorum, Citroen C4'teki olduğu gibi, hatta aynı tasarlanmış. Bayağı bir derin ve bayağı bir büyük arkadaşlar. Buraya her şey koyabilirsiniz. Normalde derler ya defter, incik boncuk koyabilirsiniz diye. Buraya bayağı bir şey sığdırabilirsiniz. Ve ön torpido kalitesi ise böyle desenli bir plastik ama kesinlikle kötü hissettirmiyor. Sert tabii ki de ama benim hoşuma gitti. Tavan kısmımızda ise arkadaşlar yine emniyet kemerlerini ikaz ışıkları artık kim takmış kim takmamış buradan da ekstradan zaten görebiliyorsunuz. Yine lambalarımız, içerideki lambalar işin açıkçası biraz yetersiz. Yine beyaz ama yetersiz kalıyor. Yine sos yardım sistemi buna da geldi, sos tuşumuz. Ve şunu gösteriyorum. Aynı Citroen C4'te olan, yani bu aracın aslında biraz da rakibi o da olabilir. Bu biraz daha yüksek ama az da olsa yine aynı tasarım. Aynı ve bence şu sağlı sollu ışıkların olması da çok güzel gözüküyor ve işinize yarıyor. Ekstra bir detay. Evet, şimdi abi sürüş kısmı sende.
Bugün test sürüşünü ben gerçekleştireceğim. Öncelikle şu konsolla ilgili bir problemim var benim. Konsol oldukça geride gözüküyor. Bu da biraz kullanım zorluğu çıkartabilir mi benim gibi kısa boylu adama?
Aslında bu kısım sana doğru bakıyor da arabanın alt kısmındaki bu klima kontrol panelleri buralar biraz içeride doğru.
Değil mi?
Aynen.
İçeride.
Ama iç tasarımını falan ben çok beğendim abi.
Dışı da içi de çok güzel.
Dışı da içi de gerçekten bu 2021 yılında tasarımları iyi yaptılar yani.
Evet.
Her yeni çıkan araba biraz da artık modern, biraz daha şık duruyor. Abi motor seçeneklerinden ben bir bahsedeyim.
Ön. Tamam.
Şimdi arkadaşlar bu kullandığımız araba 130 beygirlik 250 Newton'luk, yani 1.2 3 silindirli motora sahip. Bunların baz paketlerinde ise 100 beygir olacak. Ya 100 beygirdi ya 105 beygirdi. Tam hatırlamıyorum. Onda da 230 Newton gibi bir tork gücüne sahip olacak. Onun haricinde dizel yine 110 beygirlik 4 silindirli 1.5 manuel 6 ileri vites olacak. Şu anki aracımız zaten 8 otomatik. Dizel seçeneğinde şimdilik otomatik yok. Ama sonradan olur olmaz onu bilmiyorum.
Bir otobana hemen çıktık, hemen biraz basalım. Şu kamera da şansımıza bugün bir problem yaratacak gibi.
Kameramız pek durmuyor ama olsun artık.
Yani
Ama rüzgar sesi çok var.
rüzgar sesi ama dışarıda bugün çok rüzgar var.
Çok aynen rüzgarlı.
Zaten çekim yaparken arkadaşlar da fark edecektir.
Aynen öyle.
Kaydı izlerken. Biz şu kamerayı şöyle kaldırsak mı acaba?
Kaldıralım istersen ya.
Kamerayı kaldıralım.
Gözüküyor mu acaba?
Umarım gözüküyordur. Ver şunu. Bugün tek el modu yapacağız.
Aynen öyle.
Şimdi bir duble gaz yapalım. Şu tam arabayı anlatacaktık. Mevzu yine değişti. Şimdi yol tutuşuyla ilgili şu an daha yolun başındayız. Tam olarak bir şey söylemeyeyim. Şu ilerideki virajdan sonra belli olacak yol tutuşu.
Ama Citroen'den biraz daha hızlı abi.
Citroen'den biraz daha seri. Rüzgar sesi Citroen'e göre tabii ki daha çok. Bunun dışında yol sesi, tekerleklerin döndüğünü hissedebiliyorsunuz.
İzolasyon hakkı, izolasyon gerçekten biraz zayıf.
Evet.
Bana zayıf geldi. En azından Citroen'e göre zayıf.
Şu an direksiyonu çok kolay tutuyorum ha.
Şu anda 210'la gidiyoruz.
Bak 210'la dönüyoruz. Yani gerçekten yüksek bir arabaya göre çok iyi.
Konfor olarak rahat ama koltukların bak oturma pozisyonu falan çok güzel. Hani sürüş kısmında da yan kısmında da oturma pozisyonundan yana bir şüphe yok. Yine koltukları da çok rahat. Beni abi yine dediğim gibi rüzgar sesi bu arabada çok var. Beni rahatsız etti o.
Kullanımı yalnız arabanın çok kolay. Bak tek el bu hızlarda gidiyoruz. Yani çok kolay.
Yok, bana da güven verdi.
Bana çok rahat geldi.
Şu an 200'de virajı dönüyoruz mesela. En azından biraz.
Bir de hava çok rüzgarlı. Çok rüzgarlı.
Evet, dış çekim belki arkadaşlar sesli olmuş olabilir. O bizden dolayı değil abi, buradan çıkacağım. Dönüşte de bir 0-100 yapalım istersen. 100-200 yapalım.
Freni test edelim. Oo, fren çok kötü.
Değil mi?
Yok. Kötü değil ya, yok. 200'den düştük ya.
Ya mantıken tabii. Mantıken bakarsan öyle aynen.
200'den düştük, 200'den. 200'den normal, 200'den normal.
Ben kadrana bakmadığım için ama biraz tabii arka farkındaysan yalpaladı. O da normal kısa.
Yalpaladı. Aslında bunun bir sebebi de şu, biz herhalde çok farklı arabalar kullandığımız için belki de fren tepkiyi, böyle hissiyatı bizi yanıltıyor da olabilir.
Olabilir.
Elimde kamerayla dolaşıyorum. Seni de şöyle bir çekeyim.
Arka taraftan da alıyor.
Arabanın ön kaputunda dikkatini çekiyor mu şey gibi.
Sürüş kısmında abi aynen köpek balığı gibi orada bir şey var.
Mustang'lerin hani bu
Üste doğru çizgi.
hani
Ama ön cam abi farkındaysan şey dar.
evet. Görüş açısı ama küçük küçük SUV yapmışlar ya.
Görüş açısında problem yok. Bildiğin aynen küçük SUV yapmışlar.
Küçük SUV yapmışlar.
Bugün abi sıra sende, konuş bakayım konforundan. Yayları nasıl?
Vallahi yol tutuşu iyi dedik. Frenler o hıza göre iyi dedik. Konforu bu tırtıklı asfaltta ufak tefek içeri trim sesleri alıyor. Trim derken yani teker dönerken onu hissediyorsun yani.
Ama şu süspansiyon kısmına değineyim, ben beğendim.
İçeri alıyorsun.
Konfor olarak.
Bunu hangi arabayla kıyaslayabiliriz? Tuscon olabilir mi?
Tuscon imkanı yok.
Tuscon daha mı rahattı?
Tabii canım. Tuscon bundan daha rahattı. Bu C4 ile kıyaslayabiliriz mesela. Çünkü en son attığımız video arkadaşlar onu da izleyebilir. Bak bu yolu biraz daha iyi tutuyor.
Evet.
Süspansiyon olaraksa abi ikisi de aynı ama ben yine bu arabayı da çok beğendim. Rahat.
Ağır hızlanmaları çok iyi. Arkamızda da araba var.
Çukurlarda falan şey yapmıyor.
Yoksa şeyi deneyecektim.
Şu kenara gel istiyorsan.
0-100 falan. Arkamda araba var. Burada şans yok onunla ilgili.
Burada.
Ama şu tepeye çıkınca bir deneyelim.
Tamam. Görelim diye. Haydi bismillah başlayalım. Yine 8 ileri otomatik vites ya, vites geçişleri çok güzel bu arabanın da. Zaten PSA grubunun aynı Citroen C4'te de öyleydi.
Gel ama.
160.
Şu kamerayı verir misin?
Buyur abi. Rampa yukarı 170'i geçemediyorum. Şimdi aracımızın sürüşü çok rahat. Yerden yüksek, sadece ön camımız biraz dar ve aracımızda aşırı derecede rüzgar sesi var. Konfor olarak ise benim yine çok hoşuma gitti. Rahat, çukurları güzel emiyor. Sert çukurlarda yine bu segmentte olduğu gibi tabi patırtı kütürtü arada bir geliyor. Ara hızlanmalar arabanın güzel. 8 ileri otomatik vitesimiz var. Vites geçişlerimiz çok güzel. Bunlardan yana bir problemimiz yok. Yine kulakçıklarla da müdahale edebiliyorsunuz. Ve kulakçıklarımızın tepkisi de çok iyi bu arada. Şurada da bir daha oturtturalım.
Şöyle 80'lik düşelim. Şuradan da çıkışımızı yapalım. Ve gelelim toparlamaya. Yakıtı söyleyelim. Yakıt konusunda bize <laughs> çok darbe vuruyorlar abi. Bizim test ettiğimiz araçlarda genelde bastığımız için biz hep 8-9'u görüyoruz. Ama fabrika verilerine gelirsen 4,5-5 litre diyor karma. Ama şahsen ben inanmıyorum bu aracın 4,5-5 litre yakacağına. Biraz daha fazla yakabilir. Ama kilo olarak da hafif. Yani tutturmak için gaz pedalına biraz çok hafif dokunmanız lazım. Sen alır mıydın abi bunu? Bu arabanın boş paketi 19.900 euro. Şu anki aracımızsa 32.000 euro civarına denk geliyor.
Dış tasarımı için alırdım fakat boş paketi böyle değilse kesinlikle almazdım.
Bense sürüş kısmı rahat olduğu için, tasarım da yine güzel olduğu için, hani Türkiye fiyatını bilmiyorum ama şu donanım 25.000 euro civarında olsaydı ben de alırdım ama 32.000 vermem.
Ben 20 bin civarı alırdım ama 32 bin kesinlikle vermem. Sonucunda Citroen C4 Tuscon bunların fiyatındaydı.
Aynen. Tuscon'un oralarda başlangıçları, evet.
Hatta bunlardan daha ucuz neredeyse.
Genel olarak böyle arkadaşlar. Abone olursanız seviniriz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.